Limuzin çok sürpriz oldu ya. Çok incesin.
Ben senin için buraya helikopter de indirirdim ama pist yokmuş.
Teşekkür ederim. Ya Katy Perry, Meghan Trainor falan dinliyorum. Türkçe müzikle beni pek yakalayabilen yok.
Ne güzel. Ne ince bir müzik zevkin var Defneciğim.
Ay öyle, kulağım çok iyidir. Konserlere gideriz artık birlikte.
Bu işkenceye seni de alet edeceğim diyorsun yani.
Ama ben yani ön sıralardan izlemeyi seviyorum. Böyle VIP'den alırız biletlerimizi. Ya ünlüler falan da oluyor. Ay ünlü demişken aklıma ne geldi? Sen şu son skandalı biliyor musun? Hani bir oyuncu çok yakışıklı bir playboyla evlenmişti. Ya adını söyle. Hatırlayamadım.
Ben de şimdi hatırlayamadım. Bir de ben böyle magazinle çok ilgilenmiyorum Defneciğim.
Ay neyse ya asıl olaya bak. Onlar daha 15 gün geçmeden boşanmışlar. Kadın adamı en yakın arkadaşıyla basmış. Ay skandala bak. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben demiştim. Bunlar daha 15 güne kalmaz ayrılırlar demiştim ama işte. Yok.
Acaba şu anda bileklerimi kessem çok göze çarpar mıyım burada?
Efendim?
Diyorum ki ne kadar öngörülü bir kızsın. Ne kadar güzel bir meziyet bu. Bravo. Bir de ben bir şey söylemek istiyorum. Müsaaden olursa.
Ay ne oldu? Sıkıldın mı yoksa?
Olur mu sıkılmak? Hatta tam tersi. Senin kadar güzel, kültürlü, ince zevklere sahip bir kızın yanında sıkılmak mümkün mü? Asla. Ben başka bir şey sormak istiyorum sana. Eğer müsaaden varsa tabii. Gerçi biraz erken olacak ama... <clears throat> Hazırsan söylüyorum. Ben sana aşık oldum Defne.
Ay ben şu an ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey deme. Ne olur bir şey deme. Zaten düşün. Bunun üzerine bir gece uyu mesela. İyidir bunlar. Yani sonra konuşuruz. Yani diyorum ki eğer sen de bana karşı bir şey hissediyorsan biz görüşmeye devam edelim istiyorum. Ha yok. Ben sana karşı bir şey
Ay hissediyorum.
Ne güzel.
Ay ben böyle bağırdım da. Ben de sana karşı boş değilim. Ay sen ciddi misin gerçekten?
Ciddiyim. Çok ciddiyim de. Bir de şey demek istiyorum. Eğer yine müsaaden olursa tabii bu ilişkiyi biraz gizli tutalım diyorum. Yani başkaları bilmesin. Ne dersin?
Ama yani biz yanlış bir şey yapmıyoruz ki.
Asla.
Ha, tamam sen yaş farkını takıyorsun. Ya ama ben reşitim yani istediğim insanla çıkabilirim, sorun yok.
Takmıyorum. Yaş farkını hiç takmıyorum. Ben öyle şeylere hiç bakmam. Ama bakan insanlar olabilir. Mesela Meral. Ah. O cadalozdan hiç haz etmiyorum ben Defneciğim. Hakikaten. Hiç hem de. Yani beni evimden, amcamın şirketinden uzaklaştırmaya çalışıyor. İnanabiliyor musun? Benim orada hakkım var ya. Yani onun eline ben koz verelim istemiyorum. O açıdan.
Tamam yani öyle yaparız. O gerizekalı hiçbir şey bilmeyecek, sen merak etme.
Ve başkaları da. Değil mi aşkım?
Hah. Tabii. Bilmeyecek, kimse bilmeyecek.
Ne güzel. Sevdin mi yemeğini? Yemeğini sevdin mi?
Sevdim, sevdim.
Ama hiç dokunmamışsın.
İyiyim.